Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım Karton Adam'a Too Many Items resimli, yani P C'deki modun Minecraft Pocket Edition'a uyarlanmış hali sonunda çıktı. sıfır on bir sıfırda çıktı tabii ki de arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün bir arkadaş yazdı. Bugün kim yazdı onu bilmiyorum. Abi dua edelim de Too Many Items'ın resimli versiyonu çıksın yazdı birisi. Bak şimdi hatırlamıyorum ismini. Yorumlarda gördüm. Yani ben onu gördükten beş dakika sonra bunun çıktığını görmüş olmam. Yani bence biliyor musun bilmiyorum ama git bir sayısal loto mu oynayacağım, milli piyango mu alacağım, ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Buradan ayarlarını şöyle bilmeyenler için gösterelim. Day, night falan filan bunları değiştirebiliyorsunuz. Hız-, e, hızlı koşma, sekiz slot. Ondan sonra, e, olayın hani M, M tuşu diyelim. M tuşunu başka yere çekebiliyorsunuz buralardan arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, stami-, stamina bar demeyelim ona da. Sağlıklarını hani üstüne yapıştırıyor. Ne deniyordu lan ona? Aynı şekilde onu görebiliyorsunuz. Yani mobların, e, sağlıklarını, canlarını. Evet. Buradan başka ne gösterebiliriz? E, bilmeyenler için anlatıyorum tekrar. Bu arada yenilik var bu arada. Şimdi göstereceğim onu. Buradan değiştiriyoruz arkadaşlar. Yine setting, e, settingslerden, ayarlardan bunun yönünü şu an sola aldım. Tabii ki de siz logodan dolayı onu göremeyeceksiniz. Evet. Dün bıraktığımız mod aynı şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi burada büyü efektleri eklendi. Evet. Olay burada gençler. Gördüğünüz gibi burada hem, e, yani derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. Daha önce size büyü modunda bunları vermiştim. Hiç uğraşmayacağız artık. Bunu buradan yapacağız. Yalnız biraz hatalar var arkadaşlar. Başka büyüyle karıştığı gibi bir şey oldu az önce ama bilmiyorum, ben mi yanlış hatırlıyorum. Bir de çok fazla basmayın böyle benim gibi. Olay biraz farklı yönlere gidiyor yoksa. Yani takılıp donmasın. Fazla şey yapmayın orada, basmayın. Numarayı fazla ayarını kaçır, kaçırmayın yani. Evet neyse. Gençler şimdi bir dakika şöyle bir kez daha olmazsa kontrol edelim. Birkaç ayarı da yenilik gelmiş mi diye ben de bakıyorum arkadaşlar. Buradan değiştireceksiniz. Görünmezlik yapalım mesela arkadaşlar. Onu da geçen sefer göstermiştik ama üçüncü bakış kamerasından bakmamız gerekiyor aslında. Şöyle bir göstereyim. Evet, elimdeki silah gözüküyor gördüğünüz gibi. Kendim yokum yani. Normalde benim elimdeki silah da gözükmemesi lazım yalnız.
Tabii ki de ama o sonradan texture pack olarak eklendiği için ayrı bir şey. O yüzden arkadaşlar biraz farklılık gösterebiliyor. Evet, buradan arkadaşlar eklentileri atar. Onu da e, hiçbir zaman kapatmaz. Her zaman açık modda gelir. Onu unutmayın. Too Many Items bazı cihazlarda çalışmıyordu sıfır on beşte. İnşallah bunda çalışır arkadaşlar. Yine aynı şekilde Block Launcher ve Too Many Items'ın linkini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.